Adam bağımlı olmuş ya.
Yok, çok hastaydı.
Oğuzhan Çengel bir markadır arkadaşlar.
Zaten ben de dedim gelme istersen. Sonra da buraya geldik, hazırlandık falan. Sonra
Peki Oğuzhan'sız ev nasıl sana?
Çok kötü.
Kötü mü?
Evet.
Yokluğu yani hiç olmaması sana nasıl, ne hissettirdi?
Çok kötü hissettim ve bilerek uyudum yani. Kimse hani Evet.
Çekecek halim yok.
Dedim kimse bana bulaşmasın. Kesin gelip bana şey diyecek. İyi misin Dilara? Oğuzhan'a ne oldu? Hiç o soruları duymamak için oraya gömüldüm.
Son dakika bir gelişmeyle.
<laughs> Murat, rejiden haber geldi.
Normalde Murat'cığım hani çaktırmaman lazım. Anladın mı? Hani bir bilgi gelir falan da. Ama sen çok tatlısın, çok şahane. Oğuzhan'ın sana bir sürprizi varmış. Yayından sonra onu sana iletecekmişiz.
Ya ne sürpriz?
Haberini bilmiyorum ne sürprizi yaptığını. Berk sen nasılsın ya?
İyiyim Öykü Hanım.
İskender yiyecektiniz. Bursa'ya mı gideceksiniz siz de?
Yok Öykü Hanım, dün akşam ben gittim Mert'in yanına yedik de.
Ha.
Şimdi Yeliz'in de en sevdiği yemek İskender olduğu için biraz trip yedim o yönden dolayı.
Siz yan yana susan bir çiftsiniz.
Çok güzel da.
Ve acayip bir ilişkiniz var.
<clears throat> Çok güzel konuşuyorduk. Ya Berk normalde çok komik bir çocuk bu arada. Beni çok güldürüyor. Çok da konuşkan. Sadece toplumda konuşmayı sevmiyor. Kalabalık ortamda konuşmayı sevmiyor. Baş başayken konuşuyor.
Hayır, siz baş başa gördüğümüzde de konuşmuyorsunuz. Ama bir şeyler oldu galiba orada. Bir isim mi yanlış söyledi, bir şeyler mi kaçtı ağzından?
Evet.
Yanlışlıkla oldu Öykü Hanım.
Ne oldu?
Benzer bir isim söyledim Öykü Hanım. Özür diledim.
Bir anısı var galiba.
Hızlı konuşuyordum o ara.
Var mı? Bir de öyle bir durum mu var? Eski sevgili mi?
Berko nasıl yaptın bunu
Ya isim ne? Yeliz değil ne? Çok yakın galiba.
Y harfini çıkarmanız yeterli.
Eliz mi? Şaka yapıyorsun. Uzun bir ilişki miydi?
Zaten tek ilişkisi.
<gasps>
8 yıl sürmüş.
Delirirsin.
8 yıl mı?
Yani
Ama 8 yıl ya o normal.
8 yıl mı?
8 yıl
Yok.
Yani normal.
7 yıl.
7.
Ne zaman bitmiş peki?
Oldu yaklaşık 8-9 ay oldu.
Ha.
Çok da fazla değil sanki.
7 yıla göre biraz yeni bence.
Aynen.
Evet, bence de yani.
Yani.
Karışabilir.
Yani söz verdim.
Ne oldu yine?
Kendime.
Ay bunlar çok mutlular ya.
Neye gülüyorsun Ferhat? Ne komik o kadar?
Yani şey...
Berk'e mi gülüyorsun?
Pardon yanlış ama şey Görkem'e böyle diyor. kaç sene sürdü?
Bak ama yani...
Berk ne zaman bitirdin?
Karma diye bir şey var. Kalıverirsin valla.
Evet, vallahi.
Başına gelir burada kameraların önünde.
Ya yanlış anlama kardeşim, sana alakası yok.
Sonra Ferhat hiç konuşmaz.
Burada izleriz seni.
Görkem dedi dün, ona güldüm.
Ne dedi?
Dün dedi, dün ilişkisi bitmiş dedi. <laughs>
Yeliz'le
Ay bu erkekler her şeye ne güzel gülüyor. Kıskanıyorum artık.
Ferhat.
Ferhat'la Görkem iyi anlaşıyorlar.
Evet.
Evet, Görkem'le Ferhat çok iyi anlaşıyorlar.
Ya yani o nasıl bir fikir yani?
Ama siz hanımlar onları anlamıyorsunuz. Onlar kendi aralarında atışıyorlar.
Evet.
Laflar uçuşuyor. Siz yakalayan yok yani.
Biz öyle. Biz düşünüyoruz yani İlayda'yla.
Tabii.
Acaba
Orası paslaşıyor.
70 lira.
Evet Öykü.
Şu anda bir tek Görkem böyle güldürüyor. <laughs> Ben böyle güldüremedim.
Nasıl bayan?
İmkansız.
Yanlış.
Peki.
Olmadı.
Bu sana ne hissettiriyor? Burada yaşandı oluyor yani. Yapacak bir şey yok.
Yani eski Yeliz olsaydı bu kadar hafif tepki vermezdim. Ama söz verdim. <clears throat> Berk'le olan diyaloğumda çok daha hanım hanımcık davranmam gerekiyor. Anneme söz verdim, kendime söz verdim.
Olacaksın.
Önemli olan o zaten yani.
O yüzden Evet,
Berk için olunca belki bir yere kadar sabredebilirsin ama.
Yok, Berk için olsaydı zaten şu an çoktan vermiştim tepkimi, evet.
Ha, sabredememiştin yani.
Çok özür dilerim.
Yani Ferhat, Yeliz'le Berk'ten özür dilemen lazım. Çok ayıp. Onlara gülüyorsun zannediyorlar. Çok ayıp.
Çok özür dilerim, dayanamadım Görkem yüzünden.
Ya onlardan özür dilemen lazım.
Estağfurullah.
Bak bak gelişe bak.
Çok özür dilerim sizden. Yani gerçekten alakası yok sizinle. Berk kardeşim. <laughs> Çok seviyorum. <laughs> Ama çok yüzünden. çok Yani çok pardon.
Tamam, sorun değil. Sorun değil.
Ben
Yani dediğim gibi biraz ne olduğunu da anlamadım, ne hissettiğimi de anlamadım ama açıkçası bunu dışarıda telefonda yapmış olsaydı okey, benim için bir problem olmazdı en azından. Hani o
Yok, bir problem oldu. Sen kendini dışarıdan görmedin.
O an evet.
Yıkılma anını görmedin.
Yıkıldım çünkü.
O an bir de hızlı konuşuyordum. Bir anda yanlışlıkla.
Bak hiç yapmaman gereken <laughs> şeyler Berk bunlar.
Yani ve şu an herkes izliyor sonuçta. Ve izlenilecek. Bunu istemezdim. Görülmesini istemezdim.
Ama çok benziyor isimlerde.
Evet.
Yani senin onu duyup ayırt etmen de zaten.
Ya bu arada ben bunu
Nasıl ayırt ettin?
Zaten ilk başta bir şey diyeceğim. Beynimde nasıl gelişti biliyor musunuz olay?
İçine konuşuyor adam. Onu nasıl ayırdın da duydun?
Böyle durdum. Kulağımın dibinde böyle konuştu konuştu. Ne dedin dedim sen. Durdum. Onun böyle ses tonundan anladım yanlış söylediğini. Yeliz dedim dedi. Ne dedin dedim. Yeliz dedim dedi. Ne dedin sen dedim.
Belki toplarız.
Beynimde o sıra döndü döndü döndü, dedim ki inanmıyorum yani. Ve en büyük takıntım.
Heh, geldi başına.
Yani gerçekten korkulu rüyam, büyük travmalarım var benim bu isim olayı üzerine.
Yani sessizce karşıladım. Ama Berk'in de hani o kadar yani dağ gibi adamın böyle hani şu an yanımda <laughs> tokayla oynayışı bile hani konuyu kapatmama vesile oluyor aslında. Hani konuyu öyle uzatmıyorum da. Çünkü onun gözünde görüyorum zaten aslında söylemek istemediğini hissediyorum da. Ondan yana bir problemim yok ama.
Sen kendi kendine karar veriyorsun, anlatıyorsun. Biraz konuşsana, anlatsana nasıl oldu bu işler?
Öykü Hanım bir anda böyle hızlı konuşurken yanlışlıkla kelimeyi
Kesivermişim diyorsun.
kesivermişim oradan. Olan bana oldu. Özür de diledim ama bir şekilde kendimizi affettireceğiz
Vallahi
Sen olsan ne yapardın?
şu anda.
Aynen öyle. Onu diyeceğim.
Ben olsam ben de aynı tepkiyi verirdim.
Ha, değil mi?
Belki daha fazlasını da verirdim.
Yani.
O yüzden dolayı ondan teşekkür ediyorum.
Bir de üstüne bunu hemen söylemem lazım. Bir de üstüne haklıymış gibi. Hani olay niye sadece ikimizin arasında kalmıyor diye Yeliz'e çıkış yapıyor.
Ha, niye
hani Yeliz paylaşıyor diye bir de.
Ben zaten direkt fark ettim ki.
Bu arada ben İnanmıyorum dedim.
Yeliz'in o gülüşüyle
Zaten İlayda ile Gizem direkt döndü.
Belki saklanabilirmiş gibi.
Ben bile o an kavrayamadım mevzuyu Öykü Hanım.
<laughs> Sen hala anlamadın olayı.
Ben direkt anladım hemen. Aa dedim bu mu? Yeliz'in o tepkisi yani.
Evet,
Evet.
Ben Yeliz'den anlamadım zaten. Sizin tepkilerinizden anladım.
Evet, ben söyledim. Hı hı.
Artık Y harfini bastıra bastıra söyleyeceğim Öykü Hanım.
Sıkıntıyı.
Belki sesim çıkmazsa bile yanlış anlaşılmayayım.
Şey de Yeliz.
Öykü Hanım peki Yeliz, eski Yeliz olsaydı buna çok büyük tepki vermez miydi? Farkında mısınız? Konu Berk'ken çok anlayışlı. Ben de biraz öyle
İşte o da onu söylüyor zaten.
Evet. Ya çünkü Berk'le yani
Niyet var, yürütmek istiyor, devam ettirmek istiyor.
evet niyetim var ve bir de sevince böyle oluyor.
Seni çok iyi anlıyorum canım arkadaşım.
Yani sevince demeyeyim de gerçekten istediğimde sev. Yani o sevmenin başlangıcındayım şu an. Sevince bunun daha fazlası oluyorum zaten.
Dilara'cığım gelmiş sürprizin.
Aa, çok merak ettim.
Kıymalı börek herhalde.
Tavuk mu?
Ah.
Oy.
Yemek yollamış.
Ben oraya bırakalım.
Hanına yakışır.
Acıktığımı hissetmiş herhalde.
Hiç yazışmadınız mı diye o yüzden sordum.
Yok, hiç yazışmadım.
Peki.
Belki kendine söylemiştir de.
Aa, Dilara yemek yemedi.
Ya en azından burada aranızın iyi olduğuna dair bir işaret alıyoruz.
Evet, evet, evet.
Doğru mu? Yani Allah aşkına bir gece rahat verin, bir yatayım uyuyayım ne olur.
Teşekkür ederim. Yok yok yani.
Kesit izlemekten iflahım kurudu.
Ya ne yazık gerçekten bir şey olmaz.
Allah aşkına yapmayın <laughs> yani lütfen.
Ne dedi, ne dedi, ne dedi?
<laughs> Neye gülüyorsun?
Ekmek yedim.
Neye gülüyorsun?
Ya Berk hakikaten çok ince yerlerde ince şeyler.
Ne dedi? Ya işte şunları biz de duyalım ya.
Ben anlamadım.
Berk sen söyle ne olur.
Ne dedi? Ne dedi?
Belki kendine söylemiştir demiştir.
Beklemedin o inceliği yani. <laughs> Peki, Oğuzhan'ın ince düşüncesiyle evet afiyet olsun.
Afiyet olsun kanka.
Afiyet olsun. Yapmayacağım direkt.
Çok göz var üstünde ama
Beraber olsun ben ekmeği
İyi beraber yeriz değil mi?
bilmiyorum inşallah.
yiyeyim. Ne?
Ben gidiyorum. Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Yok.
Peki o zaman hatırlatalım hemen.
Çok teşekkür ederiz.
Kısmetse Olur, Aşkın Gücü, El Poder del Amor uygulamalarımız. Oylarınızı göndermek isterseniz productionhouse.com.tr başvuru adresimiz.